Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli krediye ve emekliye kredi ve toplama yüksek krediler için Kredim Benim bizleri izleyebilir, takip edebilir, abone olabilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve ulaşabilirsiniz. Her şeyimiz ücretsizdir. İşlemler sonucunda işlemler yüz yüze yapıldık bittikten sonra komisyona fatura karşılığında alınıp ve yapılmaktadır. Emeklilere alternatif kredilerimiz mevcuttur. Kapatmalı kredi, taşımalı kredi. Eğer yirmi bin liraya kadar borcunuz olsa bile emekli maaş aldığınız bankada taşımalı kredi icranız olsa bile alabilmekteyiz. Yüksek puanı olanlara memur, işçi, çalışmayan, ev hanımı, öğrenci yüksek puanlarınız varsa sizlere yüksek alabiliriz. Konut kredisi, taşıt kredisi veya hiçbir geliriniz ve puanınız yok ama eviniz varsa ipotekli kredi alınabilir. Alternatif tüm hizmetleri size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şahıs vergi levhalarına bireysel toplama yüksek puanınız varsa şahıs vergi levhalarına da kredi, kredi kartı, K M H gibi tüm toplama kredileri sizlere aynı günde aynı anda hizmet vermekteyiz. İstanbul Beylikdüzü'nde yüz yüze işlemler yapılmaktadır. Atıp tutmuyoruz. Gerçek kredi ve finans şirketi olarak sizlere vergi levha olarak hizmet vermekteyiz. Markamız Kredim Benim'dir. Lütfen kanala abone olalım, takip edip beğenelim, katıl butonuna basılıp ve yorumlarınızı beklemekteyiz. Sevgiler, saygılar.